İşte Heung-min Son'u bir bulsam onu almak istiyorum aslında.
And welcome to the Municipal de Butarque Stadium here in Madrid, the Spanish capital.
Hmm, bu nasıl stat böyle ufacık?
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Küçük stat. Park Ji-sung. Bu adamın kadrosu da kötü değil ha.
And what we have on the menu is action from the F U T Elite Division. How's it going to go, Stuart?
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Hadi artık alalım şu galibiyeti.
Which ones are gonna stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
And the lineup for the Raptors looks like this. Peter Schmeichel begins in goal. Homare Sawa starts alongside Christian Eriksen in the centre of midfield. And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Ah be, çok doldurdum ya. Ya bazı oyuncuların şut gücü farklı.
Let's have a look at the initial eleven for the visitors.
Well, it's the same system, so it's very much about the individual battles.
Farklı olduğu için.
The team that wins more of those should dominate and win the game.
Lan oğlum kaleye versene şu topu. Ben hiç böyle şeylerde riske girmeyi sevmiyorum ya. Oğlum adam adama pres yapıyor herifler ya.
Lo Celso.
Aha o ne lan?
And they've played their way into trouble. Looking for someone to play it to.
Yedik.
Oh, really close with that effort.
Allah'tan adam dışarı attı. Şu adam adama presi nasıl yapıyorlar ya?
Jeremy Frimpong.
Ya Frimpong var ya, sen niye bu kadar güçsüzsün ya?
And now their turn to have the ball.
Sok ayağını ya.
Well, Christopher Nkunku, the sort of player who just gets better and better and so difficult to play against. Stuart, how might he influence this game?
Well, he's their leading goal scorer.
There it is!
Aha gol lan.
And just the ideal start.
Yeşil vurdu. Dembele en sonunda attım bir tane.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be?
Hızlı gelişti. Niye bekliyor bu adam?
Christian Eriksen now. A long way out. Well, the goalkeeper doing what he's paid to do.
Oha lan kaleciye bak. Bu adam da iyi vuruyor uzaktan.
The concession of a corner here. But he made the catch under pressure. Oh, judgment error by the keeper.
Lan oğlum üç tane adam var.
My goodness, that save.
Ulan geri zekalı kaleci.
Fully stretched he was.
üç tane adam var. Nasıl becerdin adamı atmayı ya?
One for his own highlights reel.
Nasıl becerdin?
Oh, well, the keeper is happy the bar was there.
Oha lan, kaleye vurdu. Bir de ters ayakla vurdu değil mi o?
Nkunku. Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
As.
Oh, fine stop. And over from Eriksen.
Lan kaleye bulsa gol.
Well, that header was never going to be problematic for the goalkeeper.
Bu adam çok tehlikeli ha. Vallahi çok tehlikeli.
Lo Celso. Dembele. Well, advantage coming into play, and rightly so. Nkunku. And a fine cross. Can he finish here? Oh, a goal!
Attık bir tane daha. İyi oldu.
How about that for degree of difficulty?
Bu adama tek paslarla gitmek lazım.
Simply off the charts!
Hızlı oynayıp tek paslarla gideceksin.
two nil here, and the ball is moving again.
Çünkü çok iyi savunma yapıyor. Bir de bir, birebirlerde ön alan baskısı uyguluyor.
Johnston. Effective looking pass.
Korner hadi.
Pretty clear who got the last touch, so it will be a corner.
Evet. Şimdi de Nkunku ile gol atarsak.
Taken short. Nkunku.
Allah'ım ya.
Determined defending. Now counter-attacking possibilities. Really nice ball.
Sıçtık ya.
The fans are shouting, shoot.
Aha girmedi lan.
Oh, so near, off the post.
Lan bu kadar şans olur ha. Vallahi girmedi.
Well, it's been a frustrating game for them so far, and that shot off the woodwork just about summed up their
Oğlum top, topu nasıl aldı lan bu herif?
Oh, Stewart, an opportunity.
game.
Aha gene girmedi lan.
And denied again.
Oğlum Nkunku yardıma gel.
Delivered into the box.
Ulan.
It's still alive. And behind it's gone for a corner.
Vallahi ne oluyor lan? Acayip oynuyor adam ha. Buradan bile oyunu çevirir bu adam.
Trying to deliver it accurately. Insufficient guile from that corner.
Şu ilk yarıyı böyle bir kapatalım da.
Keeper's ball. Jeremy Frimpong. Alistair Johnston.
Ulan çıkma eşşoğlu eşek ya.
So a throw in here.
Kale.
Well, not straightforward, but that was a chance to give themselves life.
Oha. Oğlum inanılmaz goller kaçırıyor adam.
And it was close, but if they're gonna get back into this, they need to score from those sort of chances.
Vallahi inanılmaz goller kaçırıyor. Sıçtık gene.
An effective challenge. Able to get his body in the way.
Beckham. Cruyff. In behind for him to chase. Big opportunity.
Gol mü lan? Puh!
That's an astute piece of defending, but now he has to be ready for the corner.
Ulan şu gol olsa kaleye gidiyor.
It's a short corner.
Hı. Şimdi gol geliyor.
Happy to shoot. And a goal!
Aha ben ne dedim?
He's put it away!
<laughs> Ya bu adam atıyor ya.
A celebratory moment!
Nkunku atıyor ya. Ters ayak mers ayak var ya. Ben hep atıyorum bu adamla burada.
Well, you've got to say, an incredible first half performance.
Mesela diğer oyuncuların plasesi midir nesidir?
That scoreline tells you all you need to know.
Onlarla atamıyorum da bu adamla atıyorum ya. Lan oğlum ne adammış lan bu.
Well, high marks for that pass. Park. Really good build-up, but no end product.
Yürü Dembele oradan. Çok güzel. Yukarıya ver. Lan yavaş.
How could he take them on and beat them? And a good-looking ball. Well, not cleared away completely. Threat over for now, it seems. Oh, nice ball over the top. And the keeper there to deal with it.
Oha lan kaleci yiyordu şu topu.
Corner kick taken by Christian Eriksen.
Uf.
Well, you can't really head them any better than that.
Oğlum hala var ya üç sıfır öndeyim.
But the goalkeeper was up to the task.
İlk defa böyle tedirgin oluyorum ya.
And he clears it out of harm's way.
Vallahi.
Nkunku.
Lan gömüldü takım ya.
Dembele on the ball. And very deftly cut out. Didier Drogba. Well, spot on with that challenge. Sawa. Well, the supporters think it's on. And he's outdone himself.
Gerçekten bu maçı.
Wonderful save there.
Ulan şu yarı bir biteydi. İlk yarı.
Corner kick played in.
Aa, kesin gol. Adam dışarı attı. Çünkü yanında yani Drogba'yı gitmiş Frimpong tutuyor ya.
Well, that's going to be all for the first half. More football to come, but we're at the midway point here in the suburbs of Madrid.
Böyle saçmalık olur mu ya? Yani şu adama üç sıfırdan bile yenilebiliriz. İnanılmaz goller kaçırdı adam ya. Çok iyi oyuncu bu adam. Şimdi bak istatistiklere de bir bakalım.
Baksana adamın gol beklentisine bak. iki nokta dört. Biz zaten dört kere şut çektik. üçü gol oldu. Adam şanssız gol yedi. Çok zor ikinci yarı işimiz. Zaten böyle bir iki gol yiyelim. Bizim takımın hemen momentumu gider.
Well, the Raptors were a long way from their best in the first half. Will we see a response from them now in the second forty-five?
İkinci yarı fazla geciktirmeden dikkatli bir alan savunması yapacağız. Ulan
Will he finish? Oh, magnificent save!
Allah'tan aldı.
Well, he's just pulled off a great save there. What reactions from the goalkeeper that was.
Cruyff. Now with Beckham. Couldn't keep it.
Lan ona mı attım Beckham ya? Onu atmadım ki ben.
Frimpong.
Frimpong. Kedi olalı bir fare tuttun, hadi bakalım.
That's a good ball. Can he put it away? And he scored not once, but twice.
Haha! Yeşil vurdum.
They simply cannot stop him.
Şut fake.
And no wonder he's enjoying himself.
Ha, fişi çektik.
A lopsided contest.
Bir geliyoruz, bir geliyoruz, bir geliyoruz.
four nil.
Ama adam bırakmıyor ya. Gerçekten iyi oyuncu bak adam. Bakmayın dört tane yediğine. Bizim şu Dembele'yi falan çıkarmamız lazım.
Well, they've given him too much space. Well, disappointing end to the move. Drogba. Oh, fancy footwork. And a decent save. Full credit.
Değiştirelim biz. Bakayım bir. Şu Dembele'yi değiştirelim arkadaşlar. Bu iş olmayacak. Bu adam artık savunma odaklı. Savunma Cruyff'un yerine de şunu alalım. Carvajal. Ee, Nkunku. Defibo. Tamam, şimdilik şimdilik böyle olsun.
And with play stopped, they will make the change.
Şunu da değiştirelim ya. Lo Celso'yu buraya alalım. Evet, Navas. Adam da değiştiriyor.
Çok gol kaçırdı adam ya. Şunları falan yani kaleci de iyi kurtardı. Yani son zamanlarda böyle bir maç yapmadım.
Now, substitution then. Let's see how it affects the match. And he's fired over the corner. Danger still on. Zaha. Now this could be productive. Oh, a save right out of the top drawer. Super stop.
Çok iyi kurtardı.
Now there's an example of how to do it, dealing with a corner. Jeremy Frimpong. And into the last thirty minutes now. Well, I'm not sure the keeper particularly wanted that, but danger averted for now.
Kafana sıçayım ya. Vurdun kafaya bak. Ne yaptın lan? Nereye atıyorsun? Çıkacak mı? Ne yapacak acaba? Biz bir bekleyelim. Biraz daha ilerleyen dakikalarda Traore'yi alacağım. Sol tarafa da Rölfe'yi alacağım. Sol beke. Bir bakalım ne yapacak. Bu bir şeyler planlıyor. Yani şuna da ne oldu? Bu girdi değil mi bu? Aynen. Ha, kaleci kurtardı. Adam vurdu. Adam şunu nasıl kaçırdı ya? Yani kaleci kurtardı daha doğrusu bunu. Tutamadı adam. İki topu direkten döndü.
And they'll get ready for the throw-in. Well, that's eye-catching wide play. Well, nothing comes of it. It looked promising. And pressing from the front.
Ne oldu lan? Bıraktı mı bu? Niye oynamıyor? Biz de şey yapmayalım.
Now, who can he play it to?
Adam oynamıyor.
Well, he stopped them in their tracks.
Adam oynamadan top alıyor lan.
Renard. So to the keeper. Carvajal. twenty minutes to go.
Adam çıkacak ya da oynamıyor işte, bir şeyler yapıyor. Aynen. Böyle bir şey yaptı. Ama bu adam kötü oynamıyor ya. Bunu ekleyelim ya arkadaş olarak. Evet arkadaşlar, bugün galibiyetimizi aldık. Bu arkadaşı ekleyeceğim. Nereli merak ettim. Belki kabul eder. Leovince dört yüz altmış sıfır dört win. Bir bakalım. Görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Çok iyi bakın. Bir bakalım kimmiş bu arkadaş. Eğer öğrenirsem paylaşacağım.